Sahada kadın il başkanı olmamın ve 7 tane kadın ilçe başkanı olan bir il, il örgütü olmamızın çok ciddi bir teveccühünü görüyoruz. İnsanlar inanılmaz etkileniyor bunda. Aa çok güzel kadın il başkanı, kadın ilçe başkanı çok ilgi gösteriyorlar. Demek ki siyaset burada toplumun gerisinde kalmış. Ben bunu görüyorum. Yani diğer partiler, daha köklü partiler, eski partiler İzmir'de bunu okuyamamışlar. Ve belki de Türkiye'de okuyamamışlar. Yani asgari ücreti ne kadar yaptığınız hiçbir önemi yok ama sürekli fiyat artışının olduğu bir ülkede, enflasyonun kadar yüksek olduğu bir ülkede, işte enerji maliyetinin bu kadar hızlı arttığı bir ülkede asgari ücretin onu yakalaması çok çok zor. Onun için bunların hiçbirisi insanların bu büyük çaresizliğine çözüm olamaz diye söylemiştik. Ne yazık ki söylediklerimizin haklı olduğu bir dönemden geçtik. Bir iki aylık e, nispeten bir pozitif havanın ardından tekrar ekonomik darboğazı çok hızlı bir şekilde derinleştiği bir döneme girdik. Biz e, İzmirli teşkilat olarak ne yaptık bu dönemde? İlçe teşkilatlarımızın e, kongrelerinin bir çoğunu tamamladık. Mart sonunda da kendi il kongremizi yaptık e, bir ve bu şekilde çalışmaya da devam ediyoruz. Teşkilatlanma anlamında e, artık ilçelerimizin 27 tanesinde oluşmuş bir teşkilatımız var. E, için biz de daha çok hedefimizi mahalle temsilcileri ve sandık temsilcilerine artık yönelttik. Ee, bu da önümüzdeki günlerde gelecek bir seçime hazırlık için e, yaptığımız önlemler. Biz ilk yola çıktığımız zaman e, açıkçası sıfırdan her şeyi anlatıyorduk işte Deva Partisi'ni sıfırdan anlatıyorduk, böyle bir parti kurulduğunu anlatmaya çalışıyorduk, oradan başlıyorduk. Ve insanların kafasında hala bazı şeyler net değildi. Fakat şu an geldiğimiz noktada özellikle bu ekonomik darboğaz, Genel başkanımızın ve deva kadrolarının daha önceki ekonomik performansı, 2001-2007 krizlerinde Türkiye'nin çıkmasındaki rolü tabii halkımız tarafından biliniyor. Yani Ali Babacan ismi tamamen bir ekonomik refah dönemiyle ve iyileşmeyle ve krizden çıkışla özdeşleşmiş durumda. Onun için de bu açıdan halktan çok ciddi bir teveccüh görüyoruz. Teşkilatlarımız da aynı şekilde. Eskiden biz insanları sıfırdan parti yaptılar, çalışan şimdi kapımız çok iyi olanlar, ben size destek vermek istiyorum diyenler, teşkilatla çalışmak isteyenler çok fazla. Bizim teşkilat olarak hedefimiz açıkçası ulaşılamayan yerlere artık ulaşmak. Çünkü hala biz konvansiyonel medyaya çok fazla çıkamadığımız için hayatı çok daha kapalı yaşayan belli kanalları seyreden, çok fazla dışarı çıkmayan bir kitle var. Ve bu kitle aynı zamanda çok ciddi bir şekilde sosyal yardımlarla da geçinen bir kitle. Bizim bundan sonra artık seçime kadar ki en büyük hedefimiz bir, sandık güvenliği için çalışmak, mahalle temsilcileri ve sandık temsilcileri olarak. İkincisi de bu ulaşılamayan yerlere teşkilat olarak ulaşmak. Altı parti liderinin ve altı partinin ki çok farklı geçmişlerden gelen partiler de var içlerinde. Bir masa etrafında buluşup Türkiye'nin geleceğinin hayalinde birleşmiş olması bence çok kıymetli. Ve İzmir halkı da tabii ki birazcık daha e, eğitim seviyesi e, ve dünyayı takip etme açısından birazcık daha e, bu konu meraklı olduğu için diyebilirim. E, bu ortak çalışma kültürünü çok çok önemsiyor. E, sonucun e, ve hedefin ne olduğu çok ciddi bir şekilde takip ediliyor İzmirliler tarafından. Parlamenter sisteme geçiş ve ortak cumhurbaşkanı adayı dediğim gibi bu altı masanın zaten en büyük hedefi ve bu açıdan İzmir tarafından çok pozitif karşılandığını söyleyebiliriz. Bence bir önümüzdeki bir sene Deva Partisi biliyorsunuz bizim eylem planlarımızı açıklıyoruz. E, bu haftada sağlık eylem planımız açıklanıyor ve eylem planlarımızın 21 tane olması planlanıyor ve e, çok kısa zamanda onlar tamamlanacak. Ondan sonrası artık bizim için e, bunun iletişiminin ön plana çıkacağı bir e, dönem olacak. Biz eylem planlarımızı gösterdiğimizde e, ben bugün kadar etkilenmeyen hiç kimseyi görmedim. Yani o, o, o kişinin ilgi alanına giren eylem planı gösterdiğiniz anda e, herkes etkileniyor. Çünkü neden? Daha önce bu hiç yapılmamış bir şey. Daha önce hiçbir muhalefet partisi bu kadar ciddi ve net taahhütleri yazıyla kendine bağlayarak gün, tarih, bütçe vererek daha önce vermemiş. Bunun halkla bir karşılığı var. Çünkü halkımızın yazık boş vaatlere açıkçası artık karnı tok. Bizim daha önce genel başkanımızın ve ekibinin söylediği sözün arkasında duran, söylediği sözü tutan veya tutamayacağı sözü vermeyen bir davranış biçimi oldu da Halk tarafından biliniyor. Biz bunu sağda da hissediyoruz. O açıdan bizim bu kadar kapsamlı ve detaylı vaatlerimizin ben artık karşılığını görmeye başladığımız bir dönem olacağını bekliyorum. Ee, dediğim gibi bu, bu, bu buraya kadar birazcık daha mutfak dönemiydi. Birazcık daha partinin işte teşkilatlanması, oturması, işte en kılcal damarlara kadar temsilcilerin bulunması, bir taraftan da mutfakta eylem planlarının Türkiye'deki hemen hemen her soruna cevap verebilecek şekilde hazırlandığı bir dönemdi. İşte bunun bitmesiyle beraber bizim artık birazcık daha bunların meyvelerini alacağımız, daha sağda karşılığını bulacağımız bir dönem olacağını düşünüyorum. Şimdi e, ya hazırladığınız 150 sayfalık bir eylem planını e, sokaktan geçen herkesin dikkatle okumasını bekleyemezsiniz. Türk halkı zaten çok ciddi bir şekilde okumayan bir halk. Biz onu sağda da görüyoruz. Onun için biz bu eylem planlarımızı zaten tek sayfalık broşürler haline getirip insanların esas ana sorunlarını çözecek planları ön plana koyarak zaten onlara iletişim yapmaya çalışıyoruz. Ee, aslında bu eylem planlarını yazanlar çok değişik şeyler değil. Herkesin bildiği şeyler. Ya mesela biz çiftçilere eylem planımızı açıkladığımızda çiftçi, bir, herhangi bir çiftçiye gidin sorun. Ne sorun derse aslında orada yazan şey bunlar. Biz onları düzelteceğimizin tabirini veriyoruz. Ama bunun iletişimi çok önemli. Sağda teşkilatların bu konuda bunu anlatması çok önemli. Ee, dediğim gibi eylem planlarının basitleştirilmesi ve halkla buluşması çok önemli. Ama bir taraftan da baktığınız zaman yani kelli felli gazetecilerin, kelli felli araştırmacıların hala bu eylem planlarına haberdar olmaması veya açık okumaması veya hala somut bir şey söylemiyorlar demesi de bana açıkçası çok ilginç geliyor. Yani insanlar korkunç derece kamplaşmış durumda siyaseten ve karşı tarafın ne dediğini duymayan bir duvar var. Ya biraz araştırıp, biraz inceleyip, biraz okumak bu kadar zor olmamalı diye düşünüyorum. Bu açıdan da bunu toplum olarak değerlendirmemiz gerekiyor aslında. Orta ve uzun vaktlik siyaset etki bırakacak bir parti. Bu biz hafta bu etkiyi görüyoruz zaten. Hem liderimizin genç oluşu, hem kadrolarımızın işinin ehli oluşu, hem de hedef olarak daha uzun vadeli ve Türkiye çıkarını düşünen, siyasi çıkarlardansa ortak çıkarı düşünen bir parti oluşu olmamız. bizi açıkçası orta dönemde ee, yükselen Yıldız Parti'ye yapacağına biz inanıyoruz ve biz bunun açıkçası ilgisini de halktan görüyoruz. Bu açıdan bizim tek başına zaten seçime girme kararımız, yani tek başına bizim kendi logomuzu ve ismimizi girme kararımız da açıkçası halkımız tarafından, zaten teşkilatlarımız tarafından çok pozitif olarak algılanmıştı. Ama halk tarafından da çok pozitif algılandığında sağda birebir görüyoruz. Bu altılı masanın zaten e, kurulması sebebi e, Türkiye'yi tekrar düzlüğe çıkarmak. Ve farklı e, köşelerden gelen insanların, çünkü bizler sadece parti değiliz, bizim bir seçme kitlemiz var takdir ederseniz. Ki içeri çok farklı insanlar da var. Bunların bu masa etrafında ortak ve hedef için buluşmuş olması çok kıymetli. Burada bence en önemli şey adayın seçilecek aday olması. Yani bu sistemi değiştirebilecek kudretli bir ve bu bu iradenin arkasında durabilecek. Yani bu 6 tane genel başkanın imzaladığı protokolün bir yedincisini imzalamaya niyetli olacak. Ve Türkiye'nin bu değişime inanan bir lider çıkması da gerekiyor. Ben açıkçası bu konsensus ruhuna ve bu işbirliği ruhuna inanıyorum. Çünkü Türkiye bir süredir zaten muhalefetin bir ortak hareket etmesiyle bazı kazanımları kazandı bazı yerlere geldi. Bundan sonra da bunun devam edeceğine inanıyorum. Biraz bu açıdan idealist düşünüyorum. Olması gerekenin bu olduğunu düşündüğüm için bir şekilde bunun masada da idealize edeceğine inanıyorum. Fakat tabii ki bizim için her siyasi partinin kendi lideri onun için doğal olarak adaydır. Biz zaten genel başkanımızın liderliğine ve yönetme e, kabiliyetine inandığımız için bu partide siyaset yapıyoruz. Hele benim gibi ilk defa siyasete giren bir insan için en büyük e, motivasyonlardan bir tanesi genel başkanımızın hem liderlik vasfının yanı sıra kadrosunu kurabilme ve ekip hareketine dönüşebilme gücü. Ve tabii ki doğal olarak biz en iyi liderliği ve en iyi başkanlığı, cumhurbaşkanlığı bizim genel başkanımız yapabileceğine inanıyoruz. Bu konuda hiçbir Şüphe yok aklımızda ama dediğim gibi bu birazcık da herkesin fedakarlık yaptığı ve ortak bir doğruda buluşma süreci. Ona da tabii ki inancımız tam. Bizim bu konuda dediğim gibi şu anda partimiz e, isimler üzerinden e, çok fazla konuşmaya dikkat ederseniz. Önemli olan burada bazı ilkelerin oturmuş olması. E, bu ilkeler oturduktan sonra bu ilkeleri kabul edecek her adayın altına Deva Partisi teşkilatları biz destek veririz. Burada önemli olan ismin A veya B olmasındansa e, bu... E, idealleri ve hedefleri içselleştirmiş ve bunları yapabilecek olan birisinin olması daha önemli diye düşünüyorum. Ondan sonrası ismin ne olduğunu çok da açıkçası önemli yok. Önemli olan bu bu kapasitesi olan birisi olması gerekir seçim net tarihi belli olduktan sonra ki işte Eylül ayında bir erken seçim olacaksa karar alınması gerekiyor. Akabinde olmazsa büyük ihtimalle zamanında veya zamanla birazcık daha önce olacak. O hatta girildikten sonra yapılacak büyük kapsamlı bir anketle ön plana çıkan aday kimse onun tabii ki bu yarışa daha avantajlı olacağını düşünüyoruz doğal olarak. Kazanma ihtimal kim daha, yük, kimin daha yüksekse büyük ihtimalle o aday olarak gösterecektir. Ama burada dediğimiz gibi bizim insanlar ve şahıslar üzerine bir yorumumuz olamaz. İlkesel olarak birleştikten sonra buradan sonrası birazcık daha genel başkanların bir masa etrafında anketleri ellerinin altına koyarak verecekleri bir karardır diye düşünüyorum. Çok ilginç. Sahada kadın il başkanı olmamın, ve 7 tane kadın ilçe başkanı olan bir il, il örgütü olmamızın çok ciddi bir teveccühünü görüyoruz. İnsanlar inanılmaz etkileniyor bunda. Aa çok güzel kadın il başkanı, kadın ilçe başkanı çok ilgi gösteriyorlar. Demek ki siyaset burada toplumun gerisinde kalmış. Ben bunu görüyorum. Yani diğer partiler, daha köklü partiler, eski partiler İzmir'de bunu okuyamamışlar. Ve belki de Türkiye'de okuyamamışlar. Çünkü benim diğer il başkanı arkadaşlarımla, kadın il başkanı arkadaşlarımla konuştuğumuzda onlar da aynı şeyi söylüyorlar. E, bu açıdan e, inşallah DEVA bir örnek olur. E, ben burada pozitif bir örnek olmaktan çok mutluyum. Diğer partilerin İzmir'de kadın görüntüleri çok ciddi bir şekilde arttı arttı e, bizim bu bölümümüzden sonra. Onlar da böyle bir çabaya girdiler. İnşallah bu artarak devam eder diye de umut ediyorum.